Muharrem. Muharrem şöyle baktı. Kaşmir. Bir kez daha Muharrem'e. Gürkan kalede. Kaşmir son anda defans araya girdi. Kaptan Muharrem. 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 Mümin Kaşmer için uzun bir top. Zor bir top. Bayrak da havada bu arada. Cem. Özgür'le paslaştılar. Osman. 10 numara Mehmet Ayaz. Hakikaten bir şut ve kaleci Şaban Doğan. %100'lük pozisyonu İsmail'in ellerinde bıraktı adeta. 1-0. 3 tane pozisyonu kaçırdı Bursaspor takımı. Bereo Mümin Kaşmer'le 1-0 önde.
Yaşlı ihtiyarlar gösterdi.
Osman. Osman orta aldı. Bir kafa dışarıya ama gol. 1-1. Emin Güneş. Ben bu açıdan topun dışarı gitti. Temelli orada yaptıkları verkaç. Bir kez daha santra yapacak Emin Kaşmer'le Beroya takımı. Emin Kaşmer. Salih. Muharrem'e doğru düşündü. Muharrem'e bıraktı. Bayrak kalkmadı. Muharrem Yıldız gole gidiyor. Muharrem topun dibine girdi. Ve gol. Muharrem Yıldız. 2-2. Salih. Salih Türkoğlu. Muharrem. Mümin Gürkan. Mümin Kaşmer.
Tam arkamda.
Cem. Özgür Çetiner. Özgür. Emine doğru. Top dışarıda. Kale vuruşu. Bir şut. Kale vuruşu mu, korner mi?
Muharrem'e güzel bir top. Muharrem. Muharrem. Mümin kaçtı. Mümin'e doğru. Mümin. Gürkan peşinde. Gürkan ayrıldı Mümin. Mümin 3-2.
Oo, daha neler artık.
Mümin Kaşmer. İki gol atmıştı. Şimdi bakalım. Nasıl bir şut? Kolin vuracak. Ya da Mitko. Mitko bıraktı. Direkt kaleye doğru dışarıya. Bursaspor'da ikinci yarıda Dimitrov, Muharrem bayrak havada. Offside.
Oyuncu gelecek.
Evde. Supi. Cem. Taha. Taha şut şansı. Şaban. Bayrak kalktı mı? Kalktı. Mümin Kaşmer'le Suphi Başkanı'nın birleşmeleri. Cem. Mesut Çaytemel. Mesut Özgür'e doğru güzel bir top. Bayrak kalkmadı. Özgür bir şut dışarıya. Düşünce iyi. Ergün araya girdi.
Yok yok. 1,5 adım öndesin. 1,5.
Metin. Metin önündeki alanı değerlendirin. Metin. Emin'le paslaştı. Top nereye? Emin'den çok uzağa. Serbest vuruş. Özgür'ün yaptığı hareket. Metin. Alver yaptı Özgür'le. Metin. Kime doğru? Şimdi ters bir top. Emin araya girdi. İsmail ve gol. Emin Güneş 3-3.
Bravo. Oyna. Elini kaldıran bozdu zaten.
Muharrem Gürkan karşısında korner. Gürkan bu pozisyonda hakikaten tam zamanda çıktı bir Emin. Özgür. Taha. Alver yaptı Taha. Emin. Taha ve 4-3. Bursaspor takımı 4-3'e getirip topu bu maçı. Şöyle baktı arkadaşlarına. Özcan Selamet ileriye kullan demişti. İsmail şimdi. İsmail. Taha araya girdi. Emin dışarıya. Yani çok iyi bir hazırlanmış pozisyon. Mesut Çaytemel. 5-3.
Mesut Çaytemel 40 yaşında, Bursaspor'un altyapısından. George. Mümin Kaşmer. Mümin Kaşmer. Bir şut. 5-4. Goller peş peşe geliyor. 2 gol bir asist Mümin Kaşmer.